Evet, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Sohbet Saati'ne hoş geldiniz. Ben sunucu Selimcan Baskan. Bugün değerli Sayın Ergun Sözen ile, yani Hababam sınıfı oyuncusu Ergun Sözen ile canlı bir sohbet yapacağız. Daha doğrusu röportaj. Ee, en büyük hayalim de Ergun abiyle canlı canlı konuşmak. Ve şimdi o hayalimi gerçekleştiriyorum. Ve bir röportaja başlıyorum. Merhaba Ergun abi.
Merhabalar sevgili Selimcan. Ne güzel seni Türkiye'de görmek, İstanbul'da görmek, hele kendi stüdyomun içinde görmek. Onun için öncelikle teşekkür ediyorum sana.
Asıl ben teşekkür ederim abi. Benimle e, bana zaman ayırdığınız için, bu röportajı yapmak için çok teşekkür ediyorum. Size soracağım birkaç sorularım var. Merak ettiğim sorularım. Hem izninizle ben birinci soruma geçmek istiyorum.
Tabii, bekliyorum.
Hababam sınıfına nasıl dahil oldunuz abi? Yani nasıl katıldınız?
Sevgili Selimcan, Hababam sınıfı bir kültür hazinesi. Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde ben de senin gibi bir delikanlıydım. Aslında bir yandan e, üniversiteye yeni kaydımı yaptırmıştım. Bir yandan da sinema yazarlığı yapıyordum. Özellikle iki film vardır hayatımda. Ustam Ertem Eğilmez'in yönetip çektiği Salak Milyoner ve Köyden İndim Şehire. Bu iki filme yazmış olduğum kritikler hocamın dikkatini çekti. Ve beni kendisi aradı, buldu, haber gönderdi ve dedi ki bizler bir senaryo üzerinde çalışıyoruz. Genç bir kalem olarak sizin yazdığınız kritikleri beğendim. Bizimle çalışır mısın? O zaman Gümüşsuyu'nda, Taksim'de değerli hocamın bir home ofisi vardı. Seve seve tabii gittim. Benim için bulunmayacak bir davetti bu. Zaten sinemaya bir şekilde dahil olmak istiyordum. Ama daha çok hep ilgi alanım böyle kamera arkasındaydı. Ve Ertem Eğilmez ekibine bu şekilde katıldım. Tarih bin dokuz yüz yetmiş beş senesinin yaklaşık Şubat veya Mart ayları gibi. Ve o dönemde biz iki buçuk ay, belki de üç ay o ekibin içinde Hababam sınıfının senaryosunu hazırladık. Orada çok değerli isimler vardı. Onları merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum abi.
İşte bir Sadık Şendiller, Kanlı Nigar'ın yazarı, Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en usta senaristlerinden, en usta kalemlerinden bir Sadık Şendil. Keza bir Umur Bugay, Bizimkiler dizisinden, e, çok iyi bugün bilinen bir kalem. Bir Yavuz Turgul, Ses ve Hayat dergileri kapatılmış ve o yazı işleri müdürü artık sinemayla ilgilendiği için Ertem Eğilmez Usta'nın yanına gelip yönetmenliği öğrenmek üzere ilk adımlarını atmış. Bir yorgun savaşçı, bir Kartal Tibet, yıllarca Yeşilçam'a oyuncu olarak kamera önünde hizmet vermiş ve artık kendini yorgun hissettiği için de kamera arkasına geçerek yönetmen olarak sinemaya devam etmek isteyen dev bir sanatçı Kartal Tibet.
O da yönetmenliğe ilk adımlarını bu değerli ustamın yanında attı. Keza bize sık sık e, aramıza katılan Adile Naşitler, Münir Özkullar, Halit Akçatepe'ler ve onların e, bize olan katkılarıyla da şenlenen o meclislerimiz. İşte böyle konuşarak, zaman zaman gülerek, zaman zaman tartışarak ortaya dev bir senaryo çıktı. O dev senaryodan bugün hakikaten kırk sekiz yaşında olan ve hala sevgiyle izlediğimiz Hababam Sınıfı filmleri meydana geldi. Çünkü ben hep şuna inandım ki ancak iyi bir senaryodan iyi bir film çıkabilir. O da yetmez, o iyi senaryonun iyi bir yönetmenin elinde olması gerekir. İşte Lütfü Akat ustamızın da Yeşilçam'a büyük emek veren çok önemli bir isim söylediği gibi iyi bir senaryo, iyi bir filmin yapılacağının tek başına yetmeyecektir. Ancak iyi bir yönetmenle birleşirse başarılı bir çalışma ortaya çıkar. Ancak kötü bir senaryo iyi bir yönetmenin elinde de olsa yine de iyi bir film yapılması mümkün değil. Bu nedenle Hababam sınıfına çok güzel bir ortamda adım attım.
Yani şimdi yüz yıl geçse de Hababam sınıfı unutmayacağız. Her zaman izlemeye devam edeceğiz. Nesilden nesile paylaşacağız. Yani kendi çocuklarımıza, sonra torunlarımıza. Öyle öyle yani daha çok izlemeye devam edeceğiz. Gerçekten çok şanslıymışsınız abi. Yani iyi ki böyle kararı verdiniz. Hababam sınıfına zaten çok yakışmıştınız. Orada çalışkan Boncuk rolünü canlandırıyordunuz.
Evet, evet.
Canlandırmıştınız daha doğrusu. Bence güzel bir proje olmuştu. Kemal Sunal İnek Şaban rolünde, Tarık Akan Damat Ferit rolünde. Bence çok güzel olmuştu. Güzel bir film oldu. Ben de buradan e, sevgiyle ve rahmetle anıyorum ölen sanatçılarımızı. Yaşayanlara da uzun ömürler diliyorum. Peki abi, izninizle ikinci soruma gelmek istiyorum. Hababam sınıfı da, yani Hababam sınıfı kadrosu nasıl oluştu? Yani siz değil de yani diğer oyuncular nasıl bir araya geldi?
Evet. Benim Hababam sınıfında hakikaten iki tane işlevim ortaya çıktı. Birincisi Ertem Eğilmez'in yanında reji asistanı olarak hem senaryo aşamalarında bahsettiğim gibi hem de yine onun isteğiyle o senaryoyu ilave ettiğimiz, romandan farklı olarak ilave ettiğimiz Boncuk karakterinin eklenmesi, sınıfta tek bir çalışkan öğrencinin ortaya çıkması bakımından bir katkı hasbelkader oldu. Ama asıl Hababam sınıfının kadrosunu ayakta tutan bence sınıfın içindeki öğrencilere oynayan üç ana isim vardır, üç ana karakter vardır. Bunlar başta Kemal Sunal, İnek Şaban rolünde bugün hala gönüllerde yaşar ve üstüne kimsenin yeni bir İnek Şaban'ı koyamayacağı bir isimdir. Keza bir ona çok güzel eşlik eden, partnerlik yapan bir Halit Akçatepe, Küçük Necmi karakteri ve hemen onların yanında da yine senaryoda olmayan, kitapta olmayan bizim senaryoya sonradan ilave ettiğimiz Damat Ferit karakteri, Tarık Akan karakteri. Şimdi bu üç ünlü oyuncunun dışında kalan yirmi beş kişilik sınıfta iki kişi vardı. Bir tanesi ben hasbelkader yönetmenin isteği üzerine en ön sırada hem de en görkemli yerde beni oturtarak, ruhu şad olsun buradan. Ee, kameraman Hüseyin Özşahin arkadaşımıza da Ergun benim umudumdur, Ergun benim göz bebeğimdir, görüntülere mümkün olduğu kadar ondan başlayacaksın tarzında bana bir, e, avantaj sağlamak isteğiyle çekimlere başladığı bir önemli roldü benim için. Çok güzel anılardı. Bir de onun dışında Hayte İsmail'imiz, Ahmet Arıman'ımız, gene kadroda yer alan çok değerli bir görev üstlenen Mahmut Hoca'nın, Münir Özkul'un eskiden tanıdığı bir isim olarak, güvendiği bir genç delikanlı olarak, e, dışarıdan kadroya dahil edilmişti. Onun dışında kalan yirmi kişi. O tarihte bugün tarihi belge olarak saklanan gazete ilanıyla toplandı. Çünkü o dönemde yetmiş beşli yıllarda böyle kast ajansları yoktu. Bu gazete ilanıyla bizler yirmi beş kişilik bir sınıf oluşturduk. Ve bu sınıfta da bu filmi hakikaten yirmi sekiz gün kadar bir süreyle daracık bir salonda tek bir kamerayla o sıcak spotların altında koşturmacalarla, gülmecelerle, birlikte yemek yiyerek, birlikte top oynayarak, çok güzel günler yaşayarak bu filmi tamamladık.
Çok teşekkür ederim. Peki değerli izleyicilerim, şimdi sizin de merak ettiğiniz soruları sorudan bir tanesini de sormak istiyorum değerli Ergün abiye. Hababam Sınıfı nasıl ortaya çıktı? Sanırım kitap yazılmıştı.
Evet, evet.
O kitaptan öyle film olmuştu sanırım. Yani onu da anlatabilir misiniz rica etsem?
Tabii, tabii. Hababam sınıfının ilk çıkışı yine çok usta bir kalem Rıfat Ilgaz'ın, e, rahmetli Rıfat Ilgaz'ın bin dokuz yüz altmış dört senesinde yayınlanan romanından kaynaklanmaktadır. Rıfat Ilgaz hocamız bir öğretmendir. Ve öğretmenlikte ve öğretmenlik öncesi de öğrencilik yıllarında gelen anılarını toplayarak bu eseri ortaya çıkarmıştır. Ve edebiyat dünyasında da altmış dört senesinde hakikaten bu kitap, bu roman büyük ilgi görmüştür. Ama ne yazık ki bunun sinemaya aktarılması epeyce vakit alıyor. Yaklaşık on bir yıl sonra. Ancak o tarihlerde sinemanın üzerinde olan sansür kurulundan, ki demokrasinin kılıcı gibi senaryoları bu sansür kurulu onaylamadıkça asla çekim yapılamaz.